Canavarsın. Evet çocuklar. Tepede saat var gördüğünüz gibi. Şimdi resim çizeceğiz. Oraya git lan başımdan. Evet başlayın. Kartlarınız başlayın. Neyi çizeceğiz? Şunu çizeceksiniz. Bir bakayım. He, başlayalım. Hocam biraz sağa kayabilir misiniz? Hocam şöyle bir gösterir misiniz? Hocam biraz sağa döndürün lütfen. Göremiyorum hocam be ya. Elini çeksene çocuğum, kafanı çek. Sen o koca kafana hiçbir şey gözükmüyor. Çekil lan. 10 dakika sonra. Heh tamam bitti. Zaten kağıdım da bitmişti. Evet herkes kağıdını şimdi alsın. Herkes kağıdını eline alsın. Slime niye en son aldı? Neyse. Şunları da alayım. Herkes kağıdını benim önüme koyacak. Gel slime. Hocam ben şunu çizdim. <laughs> Olmamış. Hocam ben şunu çizdim. <laughs> Hocam bir dakika. Şş, bir baksana. Şş. Ne oldu? Aa! Anne. Evet hocam. Hayır. Olmamış. Herobrine ben şunu çizdim. Git lan sapık. Git lan. Seni hiç sevmiyorum zaten zombi. Yürü git. Neyse hocam. Ben şunu çizdim hocam. Alkışlamayın lan. Nesini beğendiniz? Yürü git al kağıdını da. Hocam çok güzel bir şey çizdim. Şunu çizdim hocam. Olmamış. Sizin de başım dertte. <laughs> Efendim. Efendim mi? Pardon hocam. Ben şunu çizdim. Big Steve. Domuz Steve mi? Lan yürü git oğlum ya. Gözyaşlı hayaletimiz. Şimdi sen göster. Aferin. Alkışlayın çocuğum. Woohoo!
Gel bakayım Creeper'ımız. Ah. Ne yapıyorsun ya? Bir şeye mi baktım? Hayır, hayır. Hadi ben gidiyorum. Ben şunu çizdim. Yok, yok sana. Yok, yok. Steve ile dostmuş. Yok. Puanlarınız burada arkadaşlar. Aman çocuklar. Birincimiz Gast. Evet arkadaşlar. Bunun gibi Monster School videolar gelmesi istiyorsanız lütfen paylaş, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.